Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin yeni bölüm çekimlerinden yepyeni kamera arkası muhteşem görüntüler getirdim. İşte dizinin çekimleri Mardin'de çekilmeye devam ediyor. Dizi oyuncularımızın ve setten ekibimizin kamera arkasından birbirinden yeni kamera arkası görüntüler gelmeye devam ediyor. on üçüncü bölüm çekimleri devam ederken setten ve e, oyunculardan gelen eğlenceli ve renkli set çekimlerinin görüntülerini sizler için bir araya toplayarak bir video halinde sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Kamera arkasından eğlenceli ve renkli görüntüler yayınlamaya devam ederken yeni bölüm karelerini ve özetini de sizler için getirmeye devam edeceğim. Sizler de e, Uzak Şehir dizisinin yeni bölüm çekimlerinden yeni görüntüler izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. E, sevilen oyuncuları bir araya toplayan Uzak Şehir dizisinin e, hayranları da gitgide artmaya devam ediyor. Hayranları tarafından çok sevilen Uzak Şehir dizisinin çekimlerinden ve oyuncularından gelen yeni paylaşımları sizler için kanalımda yayınlamaya devam edeceğim. Eğer sizler de e, Uzak Şehir oyuncularından kamera arkası yepyeni görüntüleri kanalımda anında izlemek istiyorsanız bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın. Dizinin başrol oyuncusu Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'dan da eğlenceli ve renkli set paylaşımları, muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Dizi reyting sonuçları tüm dizilerden öne geçti. İşte totalde birinci seviyede, zirvede yerini korumaya devam eden Uzak Şehir'in e, yeni bölümleriyle e, rekor kırdığı muhteşem karelerini de paylaşmaya devam edeceğim. Rekor kıran Uzak Şehir dizisi sevilen oyuncularıyla da daha çok izlenmeye devam ediyor. Eğer sizler de diziden yeni kareleri, kamera arkası görüntüleri ve haber ve bilgileri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.